Merhaba arkadaşlar. Ben Eymen'i uyuttum. Böyle buraya yatırdım. Şimdi Muhammed Eymen'in yanına gidiyorum. Onlar oyun oynuyor. Bakalım ne yapıyor.
Bir şey olmaz, boş ver.
Bakın bakın Eymen'le babasına bakın.
Bir daha düzeltir
Bütün oyuncakları sıralamışlar buraya. Onlar da orada oynuyorlar. Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlara merhaba demek ister misiniz?
Hangisini oynayalım?
Eymen, arkadaşlarına merhaba demek ister misin?
Merhaba de.
Merhaba. Hangisini oynayalım?
Heh, sor bakayım arkadaşlarına hangisini oynayalım diye.
Bunu oynayalım.
Bowling oynayalım.
Hadi.
Tamam oynayın bakalım.
Aa, olmadı.
Upsi, yerden atman lazım aşkım.
Yerden at. O tarafa geç. Bu tarafa geç.
Geçtim. Olacak mı?
Git az daha. Git az daha.
Babası buraya Eymen'e bowlinglerini diziyor.
Git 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 git.
Burada onunla oynatacak.
Kaloriferin oraya kadar git. Git az daha. Kalk ayağa, kaloriferin oraya kadar git.
Gittim gittim.
Git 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 git. At oradan yavaş yerden yuvarla. Heh, yuvarla.
Upsi.
Olmadı.
Upsi, nereye gitti?
Bir daha at.
Ön kırmızı hazır. Tamam.
Tamam, şimdi at.
Hop.
Wow, Eymen'e bak, iki tane birden devirdi. Sırada diğerleri var. Hadi bakalım Eymen.
Hop.
Bir daha at.
Dinozorun düzeltir misin?
Ben düzelteceğim onları, sen at.
Hay, bir tane daha. Oley, Eymen süpersin.
Dur, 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 dur.
Upsi, arabalara gitti.
Aa, motora düştü.
Düzeltiriz annem.
Git bir daha at. Git bir daha at.
Tamam.
Upsi, son bir tane kaldı.
Biraz daha git ama. Biraz daha git ama.
Tamam.
Yakala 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 yakala.
Olmadı.
Olmadı. Güzel at.
Bir daha. Bir daha at.
Ha.
Olmadı. Bir daha at.
Biraz düzeltir misin arkadaşlar?
Tamam, ben düzelteceğim onları. Sen bir daha at.
Oley.
Hayır, hayır.
Eymen başardı. Eymen, arkadaşlarına söyle başardığını.
Başardım arkadaşlar.
Bir daha oynayacak mısın?
Evet.
Tamam.
Bunu çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Babasını çok seviyormuş. Eymen, bana bakar mısın bir dakika anneciğim? Baban onları dizerken biz de seninle biraz sohbet edelim mi?
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlarını özledin mi?
Evet.
Ne kadar özledin?
Çok.
Biz ne zamandır video çekemiyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Üzülüyor musun? Üzülmüyor musun video çekemedik diye?
Evet.
<laughs> Baban dizmiş mi? Bak bakalım.
Dizmiş.
Hadi biraz daha geri git.
Tamam.
Arkadaşımın yanına gideceğim.
Tamam.
Heh, arkadaşlarının yanına geldi.
Oradan at.
Arkadaşları yanındaymış gibi oynayacak Eymen şimdi.
Yıkıldım.
Hop hop hopsi. Evet. Hadi. Ay olmadı.
Gelme gelme, ben atarım. Gene olmadı. Biraz daha geri. Yine olmadı.
Hadi başla.
Oo.
Başardım.
Aferin. Bir daha.
Ben. Baba bak. Şimdi böyle böyle diyorsun.
Wow, farklı şekillerde atmayı deniyor.
Oo.
Hepsini birden devirdi Eymen, süpersin.
Bir daha. Şimdi git geriye bir daha.
Dinozora da gitti. Eymen gel bakayım annem.
Dedim.
Arkadaşlarına söyle biz çok hasta olduk arkadaşlar de.
Hasta, arkadaşlar çok hasta olduk biz.
İlaç kullanıyoruz de.
İlaç kullanıyoruz.
Kardeşim de ben de çok hasta olduk.
Kardeşim, ben çok hasta. Ay, düşeceğim. Buraya gideceğim.
Git git bir daha geriden at. Uzaktan at, uzaktan at. Uzaktan at, uzaktan.
Oy, yandan devirmeye çalışıyor.
At.
Anne, ben böyle gol yapacağım.
Hadi yap bakalım, gol yapacakmış.
Gol!
<laughs> Gol.
Gol, gol! Gol!
Bir daha at.
Tamam. Şimdi dört. Bakın.
<laughs> Atmaya da kıyamıyor, vurmaya da kıyamıyor ama vurmak istiyor hepsini. <laughs>
Oo. Şimdi uzaktan at. Hiç gelmeden uzaktan at.
Buradan beri at. Bir kere ben deneyebilir miyim Eymen?
Bir kere anne denesin.
Evet.
Ay çok teşekkür ederim izin verdiğin için. Babası ver bakayım topu bana. Ver bakayım anneciğim.
Kaçtı, kaçtı.
Arkadaşlar biz bowling setini Eymen'e daha çok küçüktü. O zaman almıştık. O zamandan beri pek oynatmıyorduk. Çünkü daha oynayamıyordu. Şimdi <clears throat> bunun böyle burada 3 tane parmağını böyle koyabileceğimiz delikler var. Aynı diğer bowling oyunlarının topları gibi. Çok eğlenceli. Bu toptan bir tane daha vardı ama bulamadık. Şimdi ben buradan bir atacağım. Vurmaya çalışacağım. Bakalım vurabilecek miyim? Hadi arkadaşlar hep birlikte. Hadi atıyorum. Atıyorum.
1, 6, 8, 1, 2, 3, başla.
Heh. 1, 2, 3 başla. Woohoo! Süper. Gönder babası.
Yıkıldım.
Ah, Eymen topu yakaladı. Ver bakayım anneciğim, bir kere daha atayım. Atabilir miyim?
Evet.
Ay çok teşekkür ederim. Topu böyle aldık parmaklarımızı.
Anne, 1, 2, 3, başla.
Başladım.
Koy koy.
Huhu.
Bir tane kaldı.
Hadi bana gönder.
Bunu da atsın anne.
Yakaladım.
Aferin.
Aferin sana. Panter gibi benim oğlum. Pijamaskelilerin kertenkele karakterine Eymen çok beğeniyor. Bu ara kendine ben pijamaskenin kertenkelesiyim diyor. O yüzden ay olmadı. Yanlış gitti.
Hadi hadi.
Upsi.
Hemen yakaladım.
Ah, yakalayamadı, top kaçtı.
Yakaladım.
Hadi ver annene bir kere daha atsın.
Anne, böyle, kaçtı, kaçtı, kaçtı.
Top başka odaya gitti.
Yakaladım, yakalayamadım.
Koş yakala gel. Al gel hadi.
Ay, kurt, kurt.
Ha, kurt kurt, mutfağımızda kurt varmış.
Baba, baba kurtu öldürür müsün?
Şimdi kovarım ben onu.
<laughs>
Dikine kurtu.
Baba kurtu kovalar mısın?
Baba.
Opsi olmuyor ya. Ben yapamıyorum. Son bir tane kaldı, yapamadım.
Ben yaparım, çok güçlüyüm.
Eymen atsın.
Ya çok güçlüsün. Yaparsın demek ki. Yap bakalım anneciğim.
Şimdi
<laughs> Bir kere daha dene bakayım anneciğim.
Uzaktan at, uzaktan.
Belki bu sefer vurursun.
dizimle atacağım. Dizim çok ağır. Gol! Oo, yapamadım ben de.
Ben de yapamadım. Baban denesin bakalım yapabilecek mi?
Sen derim bakayım.
Eymen'in babasının da beli ağrıyor. O da biraz rahatsız. Eymen rahatsız, babası, kardeşi. Hepsi hastalandı arkadaşlar, biliyor musunuz? Evet, babası atıyor şimdi. Opsi! Baba da yapamadı.
Baba benim gözümün neden burada?
Düzelteceğim onları. Dur bir kere daha atayım.
Tamam.
Eymen bu ara dinozorlara çok merak saldı arkadaşlar. İnanılmaz derecede dinozor oynamak istiyor, biliyor musunuz? Bakın babasına.
Kaç? Atamıyorum ki ama öyle.
Hazırlık yapıyor.
Böyle buraya çıkacağım.
Ben de buna bakayım.
<laughs> Babası da yapamadı. Ya bu nasıl bir bowling şeysi? Bu numarası ya?
Ama bunu Eymen düşürebilir.
Evet, Eymen isterse onu düşürebilir. Eymen denemek ister misin?
Hadi.
Denemem.
Aa, Eymen'e bakın nereye çıkmış.
Dikkat et, dikkat.
Eymen'e akülü araba geldi hediye olarak arkadaşlar, biliyor musunuz? Eymen bunu çok seviyor. İlk başlarda çok vurdurarak sürüyordu. Şimdi artık öyle sürmüyor. Daha güzel sürüyor.
Attım.
Aferin. Şimdi şarjı bitti, şarjı oluyor. Azıcık şarjı dolsun, göstereceğiz.
Hadi.
Arkadaşlar nasıl ödümü öğreteceğim.
Oo, duydunuz mu arkadaşlar? Size nasıl sürdüğünü öğretecekmiş. Evet, Eymen çok yakından denedi ama yine başaramadı galiba. Evet, şimdi başardı.
Başardım, başardım, aferin. Başardım, başardım.
Aferin. Süper kahraman kertenkele.
Şimdi ne oynayalım? Vinç oynayalım mı?
Karar veremiyor.
Evet,
Hadi vinci getir oynayalım.
Ben size bir tane fikir verebilir miyim?
Hı hı.
Şimdi bizim orada çiftlik hayvanlarımız ve dinozorlarımız var ya babası.
Tamam.
Dinozorlarımızı kafesin içine koyalım. Ondan sonra Vinc'in kafesine Eymen kafeste oraya saklayalım. Eymen Vinç'le gelsin kafesten dinozorları kurtarsın. Ne dersiniz? Olur mu?
Olur.
Beğendiniz mi fikrimi?
Olur.
Eymen bu fikri beğendin mi?
evet beğendim.
Tamam, baban ön hazırlığı hazırlasın orada, gel biz de seni konuşalım.
Sen benim annem.
Ay <laughs> canım benim oğlum. Seni çok seviyorum. Aşkım.
Bir de hava almayı unutmayacağım.
Evet, bir daha havanı almayı unutma anneciğim. Eymen havasını almayı unuttu bu akşam, birazcık geç aldı. Onu söylüyor.
Anne bak.
Evet. Onlar da Emin'in şıngırakları arkadaşlar, göstermemi ister misiniz? Sanki böyle buradan bir evet dediğinizi duyar gibi oldu. <laughs> Bakın aslında bunlar Eymen'in şıngıraklarıydı. Eymen'in bebekliğinden kalmaydı. Onları öyle Emine sakladık biz. Emine oynuyor. Şimdi böyle burada bir tane fil var. Rengarenk halkaları var. Böyle bu filin kafası dönüyor. Çok eğlenceli bir şey.
Koydum mu?
Gördüğünüz gibi. Sonra işte farklı şıngıraklarımız var böyle burada. Şöyle bir anahtarlığımız var. Biz bunu da şıngırak olarak kullanıyoruz Emine. Böyle oynuyor bununla. Çok eğleniyor Emine bununla. Şöyle bir tane balığımız var mesela. Şöyle renkli halkalarımız var. Biz bu halkaları çıkartıyoruz. Eymen'e renklerini söylüyoruz, soruyoruz ve ne olduğunu soruyoruz. Ondan sonra Eymen işte atıyorum halka, işte sarı, pembe, yeşil renklerini falan söylüyor. Şöyle değişik şıngıraklarımız var. Emin de bunlarla oynuyor. Burada Eymen'in bir tane masal kitabı var. Eymen bundan ara sıra böyle hikaye okumamı istiyor. Anneciğim bana buradan masal okur musun diyor. Bakın çok güzel. Şöyle göstereyim ama tabii Emin yapraklarını yırttı bunun. Bakın burada böyle güneş var. Kaplumbağa mı o? Gibi bir şey işte.
Ben Arkasını hırdı.
Hı, Eymen gösterecekmiş size arkadaşlar.
Böyle, böyle, böyle kim
Yırtılıyor anneciğim. Kardeşin yırtıyor onları. Bakın burada kar yağmış. Gördünüz mü?
Kardan hiç korkmam.
Evet, Eymen kar oynamayı çok seviyor. Bakın böyle buraya kar yağmış. Sonra yine güneş doğmuş. Sonra yine güneş doğmuş. Yine güneş doğmuş. Şöyle. Bakın kelebek var. Kocaman bir çiçek var. Kuşlar var. Çok güzel. Zaten adı da Kuşlar Tiyatrosu'ymuş. Eymen bunları böyle hemen hemen işte 2-3 akşamda bir okumak istiyor.
Pil pil.
Fil.
Pili severim.
Fili seviyormuş Eymen. Bu ne anneciğim?
Kelebek.
Kebelek bu. Kebelek bu. Yani kelebek. Bu tavus kuşu.
Tavus kuşu.
Hı, Ormanya'da görmüştük ya, hatırladın mı? Arkadaşlar siz bizim Ormanya videomuzu izlediniz mi? Onu da izleyin mutlaka.
Bunu önce arkadaşlar bunu göstermedik.
Çok eğlenceli video. Ha, göster anneciğim, bu neydi?
Bu bir. Ne? Baykuş değil. Baykuş bak.
Baykuş. Eymen söyledi. Azıcık birazcık böyle şey davrandı. Sert davrandı. Elim acıdı. Aslında oyun oynamak istedi. Şaka yapmak istedi. Bakın böyle burada bir tane ayıcığımız var. Böyle burada bir tane arımız var. Böyle yaprak yaprak gidiyor işte.
Azıcık korkmam, azıcık korkmam.
Eymen arıdan korkmazmış. Bakın böyle burada bir tane deniz var. Çekirge var. Karınca var.
Kırmızıdan da korkmam.
Evet. Kafesin bir tane...
Burada da inek var.
Evet, burada da bir tane inek var.
İnek girebilirim.
Evet, Eymen inekleri çok seviyor. Mö mö diyor. Ne diyor anneciğim inekler?
Mö.
<laughs> Çok tatlısın.
Bu da kuş kuşu.
Horoz. Hı, şöyle göstereyim horoz. Kafesi. Kafesin bir tanesini sakla. Oraya. Şu peluş hayvanların içine, tamam mı? Eymen gelsin onu oradan bulsun vinciyle. Şöyle bir tane horozumuz var burada. Bakın burada da bir tane kelebek var.
Hangisi? Hangisi de?
Ondan sonracığıma
Hangisini saklayayım? Bunu mu saklayayım?
şöyle bir tane uğur böceğimiz var. İşte bu da böyle bir kitap.
Sen anneyle kitap oku.
Eymen bunu çok seviyor.
Anneyle kitap oku.
Bakın burada çocuklar var, baloncuklar var, ev var, ağaçlar var, renkli renkli şekiller var.
Ben bunu saklayayım, sen bunun içine bul.
Bakın çiçekler falan var orada. Eymen bunu ara sıra okumamı istiyor.
Bir zamanlar ilk yaşamış.
Hı, evet, bazen okuduğum masalları daha sonra bana o da anlatıyor. Bir zamanlar işte
Duman
Ama o çok kötü anneciğim. Onu söylemeyelim ya. Gerçekten. Gitti. Kaybolmuş. Gel.
Kaybolmuş. Bakarım.
Evet Eymen, parkurumuz hazır anneciğim, gel. Parkur dedim, oyunumuz.
Civciv evet.
Evet, civcivi de çok seviyor Eymen. Eymen'cim oyunumuz hazır. Baban şeyler, dinozorların orada fil var ya. Fil. Gördün mü? Ha, o oyuncak sepetin içindeki fil senin dinozorlarının hepsini toplamış, saklamış. Onları bulmamız lazım çok acil. Dinozorlar, Eymen bize yardım et lütfen. Fil bizi kaçırdı, sakladı. Çok korkuyoruz Eymen diyor.
Hemen onu hemen buldum.
Vinçle, vinçle, vinçle.
Vinçle bulalım, vinçle. Vinçle bulalım.
Vinçle.
Buldum.
Tamam, vinçle bunu oradan bulacaksın. Vinci böyle takacaksın, koyacaksın vinci. Tamam.
Tamam hadi vinci al gel, babam bir daha saklasın onu. Hı. Sür sür, yerde sür. Yerde sür annem vincini. Yerde sürerek gel. Gel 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 gel. Vın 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 vın. Evet. İmdat Eymen, bize yardım et lütfen. Fil bizi kaçırdı. Lütfen.
Vinci tak.
Tamam. Taktım.
Onu koy şimdi oraya yerleştir. Eymen lütfen bizi buradan götür. Bizi evimize götür lütfen. Evet, başaracak.
Bunu arabaya koy.
Başaracak, az kaldı.
Başarıyorum, başarıyorum. Aa, olmadı.
Oley! Başardı. Evet, başardı gerçekten.
Şimdi götür oraya. Aynı yere götür.
Aynı yere götür, diğer dinozorların yanına koy onları.
Sonra bir de bunu.
Aa, bir dakika, bana vinci yaklaştırır mısın biraz? Eymen görüyor musun? Bak burada zürafa da var. Zürafa geziye çıkmış.
Böyle kafasını takmış.
Evet, zürafa da seninle dinoları kurtarmaya geldi. Hadi bunu yerlerine yerleştirelim bakalım bizim kaç tane oyuncağımız var, hayvan figürümüz var. Görelim hadi. Hadi götür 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 götür.
Hı. Hadi şimdi bunları teker teker kafeslerinden çıkartalım.
Bunu baba sakı bunu
Onu babası çıkartacakmış. Babası öyle söylüyor. Gel dinoları sen kurtar.
baba bunu buraya takıp böyle bir tane daha.
Aa, ben yanlış anlamışım. Onu babası saklayacakmış. Eymen de onu bulmaya gidecekmiş. Bakalım bunun içinde ne var?
Anne çok güçlü.
Evet, Eymen çok güçlü. Bir tane daha araba buldu.
Bunda çok güçlü.
Evet, o da çok güçlü anneciğim. Bakın arkadaşlar, burada bir tane zürafamız var bizim.
Dinozorları kurtar. Eymen kapağı aç, dinozorları kurtar.
Sonra şöyle bir tane koçumuz var bizim.
Sakladın mı?
Oradaki dinozorları kurtar, kutudakileri.
Şöyle bir tane maymunumuz var bizim.
Kutuyu aç.
Bakın. Şöyle bir tane dinozor kafamız var. Bunlardan çiftlik oyunu kurmak istiyorum ben Eymen'e. Bakalım yapabilecek miyim? Şöyle ağaçlarımız var.
Kurtardım.
Kurtarmadı, yerine koysana.
Kırmızı
Şimdi bu kafesi kapatalım. İnce tekrar geri yerine koyalım. Eymen de bunu boşalttı zaten. Bunu da tekrar geri yerine koyalım. Şöyle bizim dinozorlarımız var ama biz daha bunların isimlerini ezberleyemedik. Şöyle dizeyim, siz de görün arkadaşlar.
Bu bir.
Bunları Eymen çok istiyor diye geçen babası Eymen'e sürpriz yaptı, aldı.
Anne bu bir. Boturuz. Boturuz.
Botorus. Eymen isimlerini biliyormuş bile. İnanmıyorum ama ben daha bilmiyorum isimlerini. Ben daha araştırmaya fırsat bulamadım. Bakın şurada şöyle ayaklarının üstünde duruyor. Elleri küçücük. Sanki T-Rex'e benzettim ben onu ama bilmiyorum. Eymen diyor ki hayır diyor. Anne o T-Rex değil diyor. Bakın şöyle çok tatlılar.
Nerede?
Minik minik. Çok güzel. İnternetten aldı babası bunları Eymen'e. Eymen dinozorları çok istiyordu bu ara. İnanılmaz derecede. Şöyle bir kutu içerisinde geldi. Eymen Emin tabii ki de bu dinozorları şey yaptı, kutuyu mahvetti.
Onu da annene götür. Annen içindekileri çıkarsın. Arabayla götür. Vinçle, vinçle.
Şöyle kırdı, hep parçaladı kutuyu.
Vinçe koy götür.
Sonra Eymen'e ay dedesi şöyle sök tak bir böyle bir tane de filli silgimiz var.
Sür, sür.
Bunu da hayvan figürü olarak oynuyoruz. Silgisini kullanmıyoruz çünkü biz daha okula gitmiyoruz. Silgi kullanacak dönemde değiliz. Bakın yerleştirdim hepsini oraya.
Bip bip.
Eymen'e dedesi.
Getirdim.
Ah, getirdin mi? Eymen oraya kurtarmaya gitmiş bile arkadaşlar, gördünüz mü? Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Şöyle şunu da açıyoruz. Bunu da bu vinci de babası aldı Eymen. Eymen çok istiyordu ama beraber gitmiştik bunu almaya. Onu o zaman Eymen'e sürpriz yapmıştık. Şimdi vinç kasasını koyalım. Biz bu vinçle çok oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. İnanılmaz derecede. Bakalım burada ne varmış. Aa, burada da bir tane eşeğimiz varmış. Anneciğim eşek ne ses çıkartıyordu?
A, I, A,
<laughs> Koç ne ses çıkartıyordu?
Me.
Bak bu da deve. Deve ne ses çıkartıyor ben bilmiyorum, sen biliyor musun? Aa, peki dinozor ne ses çıkartıyor? Uuu, maymun? Aa, fil? <laughs> Çok tatlı. Dedesi Eymen'e şöyle söktaklı bir dinozor aldı. Hatta iki tane aldı. Bakın böyle bir dinozor. Ondan sonra bu işte vidaları var bunların. Bunlar çıkabiliyor. Sonra tekrar geri takılıyor. Bu parçalanıyor falan. Bakın buradaki vidası kaybolmuş. Onu bulmamız lazım. Çok acil. Şöyle bakın burada dikenleri falan var. Çok güzel, çok eğlenceli bir şey. Eymen bununla oynamayı çok seviyor. Onun şöyle bir yumurta sepeti var. İçinde yumurtası vardı ama yumurtasını bulamadım ben bugün. Biz daha yeni oynamıştık bu oyunlarla. O yüzden kayboldu.
Anne yumurtayı kırıyorum. Hadi.
Şöyle bir sepetimiz daha var. Yumurta sepetimiz. Bunun da içinde yumurta var. Eymen işte öyle.
Yıkıldım.
Yumurta kırmaca falan yapıyor. Yumurta kırıyorum falan diyor. Bozulsun anneciğim, düzeltiriz, bir şey olmaz. Üzülme sen. Şunlar bozulmuş da. Onları söylüyor bozuldu diye. Ben de düzeltirim. Ver bakayım anneciğim onu da. Bu da böyle bir söktaklı dinozor. Bunlar çok güzel, çok eğlenceli. Dedesi almış.